Melikgazi Belediyesi olarak farklı etkinlikler yaparak özellikle maske, mesafe, temizlik konusunda virüsün yayılmasını önlemekle ilgili bir farkındalık oluşturuyoruz. Daha önceki aylarda Maske Tak adında bir klip yayınlamıştık. Bu Maske Tak klibi rap tarzında yapıldı ve gençler arasında çok büyük beğeni kazandı. Aynı şekilde de şimdi çocuklarımıza yönelik biz virüsten daha güçlüyüz diye güzel bir hikaye kitabı hazırladık. Sağ olsunlar arkadaşlarımızın hazırlamış olduğu çalışmayı ben kendi çocuğuma da götürdüğümde aynı gün akşam bitirdi, oldukça sevdi. Bu vasıtayla çocuklarımıza da bulaşan bu virüsün bulaşmaması için elimizden gelen her türlü tedbiri alıyoruz. Çocuklarımız hem virüsten korunmanın yollarını hem de zevkli bir şekilde kitap okumayı öğrenmiş oluyorlar. Bunu Melikgazi'deki tüm çocuklarımıza dağıtmaya başladık. İnşallah herkesin okumasını istiyoruz.
Evet başkanım.